Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalımdan ve mutfağımdan herkese saygılar, selamlar. Bugün sizlerle yine nefis bir cevizli havuçlu kurabiye yapalım. Gelin şimdi hemen malzemelerimizi hazırlayalım. Bunun için karıştırma kaseme bir tane yumurta, yarım su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı toz şeker, yarım su bardağı nişasta, yarım su bardağı ince çekilmiş ceviz, yarım çay kaşığı tarçın ve 4 dolu yemek kaşığı ince rendelenmiş havuç ilave ediyorum. Malzemelerimi karıştırıyorum. Arkadaşlar, videomun açıklama kısmına malzemelerimi ve kullanmış olduğum bardak ölçüsünü yazacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Sevdiklerinize ve misafirlerinize çayın kahvenin yanında gönül rahatlığıyla ikram edebileceğiniz harika bir lezzet. Mutlaka kaydedip denemenizi isterim sevgili arkadaşlar. Benim de ilk defa denemiş olduğum bir tarif. Ben çok beğendim ve sizlerle paylaşmak istedim sevgili arkadaşlar. Sizler de denedikten sonra yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Yumuşak kıvamda bir hamur olacak. Bunun için 2 su bardağı un kullandım ben. Sizler de kontrollü bir şekilde ekleyin lütfen. Herkesin ununun kalitesine göre farklılık gösterebilir. Daha az veya daha fazla un ilavesi yapabilirsiniz. Bir pakette kabartma tozu ilave ettikten sonra hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Ele yapışan yumuşak kıvamda bir hamur yoğuracağız. Kalan unumu da ilave ettikten sonra hamurumu yoğurmaya devam ettim. Gördüğünüz gibi ele yapışan yumuşak kıvamda bir hamur oldu. Hamurumdan ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıp elimde yuvarladıktan sonra yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime alıyorum. 170 derece fırında kontrollü bir şekilde kurabiyelerimizi pişirelim. Gördüğünüz gibi kurabiyelerimiz çok güzel bir şekilde piştiler. 4 yemek kaşığı pudra şekerine 1 çay kaşığı tarçın ekledikten sonra bir güzel karıştırıyorum. Daha sonra kurabiyelerimin ilk sıcağı çıktıktan sonra pudra şekerine her tarafı gelecek şekilde buluyorum. Kurabiyelerimizin her yeri pudra şekerine gelecek şekilde karıştırdıktan sonra servis tabağımıza alabiliriz. Arkadaşlar, hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Sizlerin yorumları benim için çok değerli. Değerli yorumlarınızı ve videom hakkındaki önerilerinizi bana bildirirseniz çok sevinirim. Ayrıca videomu buraya kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.